Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Evet, doğru duydunuz. Kalkan Boru sağlam, dayanıklı, uzun ömürlü ve uygun fiyatlarıyla. Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Deliksiz damlama boruları, kangal boru ve elektrik boruları istediğiniz çap ve metrajda imal ederek tüm boru ihtiyaçlarınızı karşılıyoruz. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Adres İnönü Bulvarı üzeri DSİ civarı Ceyhan, Adana. Geniş bilgi için arayınız. 0545 361 49 61.
Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Kaliteli malzeme, kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. 18 Ocak'ta gerçekleşecek olan AK Parti Adana İl Başkanlığı Kongresi öncesi Ankara'da bulunan adaylardan Tamer Dağlı AK Parti Adana İl Başkanı olarak resmen teyit edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılacağı kongre Cumartesi günü saat 12'de Yüreğir Serin Evler Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleşecek. AK Parti Adana İl Teşkilatı kongreye AK Parti Adana İl Başkanı seçilen Tamer Dağlı ile gidecek. Dağlı ilk açıklamasını sosyal medya üzerinden yaptı. Başkan Dağlı, dün, bugün ve daima sizinle Recep Tayyip Erdoğan. Adana'mız için daima hazır, daima kararlıyız ifadelerini kullandı. Ceyhan Belediyesi ilçenin her köşesinde asfalt seferberliğini kararlılıkla sürdürüyor. Cumhuriyet Mahallesi'nde vatandaşların yoğun olarak kullandığı 124. sokakta başlatılan çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. 1200 metre uzunluğunda 4. sokak özellikle vatandaşların hastane ulaşımında alternatif güzergah olarak tercih ettiği bir yol. Bu önemli sokakta eski ve yıpranmış asfalt Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından tamamen kazındı. Yapılan zemin hazırlıklarının ardından sıcak asfalt serimi başladı. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar vatandaşların talep ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak çalışmaları planladığını vurguladı. Başkan Aydar, Ceyhan'ımızda yaz kış demeden asfalt çalışmalarını sürdürüyoruz. Bu güzergah bölge halkımız için önemli bir yol. Hem modern hem de güvenli bir şekilde yenileniyor. Bir iki gün içerisinde tamamlanarak vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. İlçe genelinde hizmetlerimiz durmaksızın devam ediyor dedi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Parti Sözcüsü Ömer Çelik, bugün Hamas ile İsrail arasında bir ateşkes mutabakatına varılmasını buruk da olsa memnuniyetle karşılıyoruz dedi. Parti Sözcüsü Çelik sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımında İsrail'in Gazze'ye yönelik dönük vahşi saldırganlığını tüm insanlığın vicdanını kanatmaya devam ediyor. Bugün Hamas ile İsrail arasında bir ateşkes mutabakatına varılmasını buruk da olsa memnuniyetle karşılıyoruz. Bu ateşkes sürecinde rol oynayan başta Katar ve Mısır olmak üzere arabulucu ülkelerin çabaları çok kıymetlidir ifadesini kullandı. Ateşkesin kalıcı hale gelmesinin önemli olduğunu ve Gazze'deki Filistinlilere gereken yardımla ulaştırılmasının Mümkün olması gerektiğini söyleyen Çelik şunları kaydetti. Umarım ateşkes kalıcı hale gelir ve bir an evvel Gazze'deki Filistinli kardeşlerimize gereken tüm yardımların ulaştırılması mümkün olur. Kalıcı ateşkes ve sonrasında kalıcı barış için 1967 sınırlarında başkanlığı Doğu Kudüs olan Egemen Filistin Devleti'nin bir an evvel kurtulması gerektiğini savunuyoruz ifadesini kullandı. Suç oranlarının farklılık gözlediği mahallelerde yaşayan vatandaşlarımıza yönelik yapılması planlanan sosyal uygulamaların değerlendirildiği toplantı Adana Valisi Yavuz Selim Köşger'in başkanlığında gerçekleştirildi. Valilik toplantı salonunda gerçekleşen toplantıda mahallelerdeki suç oranlarının nedenleri ve bu durumlarla mücadele etmek için alınabilecek önlemler ile vatandaşlarımıza yönelik hayata geçirilmesi planlanan sosyal projeler değerlendirildi. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saate görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.
Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Evet, doğru duydunuz. Kalkan Boru sağlam, dayanıklı, uzun ömürlü ve uygun fiyatlarıyla. Borunuz Kalkan ise tamam o zaman. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Deliksiz damlama boruları, kangal boru ve elektrik boruları istediğiniz çap ve metrajda imal ederek tüm boru ihtiyaçlarınızı karşılıyoruz. Kalkan Boru İmalat Sanayi. Adres İnönü Bulvarı üzeri DSİ civarı Ceyhan, Adana. Geniş bilgi için arayınız. 0545 361 49 61.
Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City. Kaliteli malzeme, Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City, Dog City gururla sunar. Kaliteli işçi, en güzel lokasyonla yumurtalık sizi çağırıyor. Dog City.